Hodan otu nedir? Yağı, faydaları nelerdir? Halk dilinde kaldırık ve ıspıt otu olarak bilinen canlı mor çiçekleri ve tıbbi özellikleriyle ön plana çıkan iri, tüylü yaprakları olan yenilebilir çiçekleri ve yaprakları dışında tohumları da yağ üretmek için kullanılan faydalı bir bitkidir. Yapraklar ve gövdeler gri yeşil renktedir. Tarihsel geçmişine bakıldığında ana vatanı Suriye olan hodan, geleneksel tıpta yatıştırıcı ve idrar söktürücü olarak nöbetler ve böbrek hastalığı için bir tedavi yöntemi şeklinde kullanılmıştır. Yaprakları genellikle kurutulmuş ot olarak veya bitki çayı hazırlamak için kullanılır. Günümüzde taze hodan garnitür olarak veya içeceklerde tüketilebilir. Tohumlar ayrıca takviye olarak kullanılan hodan tohumu yağı yapmak için preslenir. Faydaları nelerdir? Neye iyi gelir? Yüksek miktarda omega 6 yağ asitleri nedeniyle hodan yağı antiinflamatuar olarak bilinir. İçeriğinde antioksidan, antiinflamatuar, yüksek oranda gamma linoleik asit sayesinde astım tedavisinden cilt sağlığına kadar birçok yarar sunar. Çiçeği ve yaprakları ateş, öksürük ve depresyon için kullanılan hodan otunun faydaları şunlardır. Çayı idrar söktürücüdür. Akciğerlerin iltihaplanmasını önler. Yatıştırıcı özelliği vardır. Anne sütünü artırır. Bronşit tedavisinde yardımcıdır. Enflamasyonu hafifletir. Sedef hastalığı tedavisinde kullanılır. Romatizmal eklem iltihabına iyi gelebilir. Depresyona karşı mücadeleye yardımcı olur. Diyabete karşı koruyucudur. Bu faydalarla ilgili yapılan çalışmalar olsa da hodan otunu tüketmeden önce veya dozuyla ilgili sorularınız için mutlaka bir doktora başvurmanız önerilir. Zararları nelerdir? Uzun süreli ve yüksek dozda hodan kullanımı cilt sağlık sorunlarına davetiye çıkarabilir. Bu zararlardan bazılarını ele almak gerekirse karaciğer sorunları ortaya çıkabilir. Hodan yaprakları ve çiçekleri pirolizidin alkaloidleri adı verilen az sayıda bileşik içerir. Uzun süre hodan kullanır ve bununla birlikte ilaçlar alırsanız karaciğerinize zarar verebilirsiniz. Nöbetler yaşanabilir. Açıklanan bir raporda sağlıklı bir kadının bir hafta boyunca hodan kullandığı ve bazı nöbetler geçirdiği belirtilmiştir. Emzirme döneminde bebeğe zarar verebilir. Hodan yapraklarında ve bitki kısımlarında bulunan alkaloid bileşikler emzirme döneminde annelerin kullanımı sonucu anne sütüne geçebilir ve bebek için güvenli olmayan bir durum ortaya çıkabilir. Mavi bebek sendromu. Bu hastalık bebeklerde cildin maviye dönmesine neden olan nadir bir kan bozukluğudur. Yaşanan bu durum çok fazla nitrat içeren ve püre haline getirilmiş hodan yemekten kaynaklanabilir.
Çünkü bebeklerin nitratları çok iyi işleyemediği bilinir. Kanser gelişimine katkıda bulunabilir. Hodan bitkisinin karaciğer için toksik olan ve kanser gelişimine neden olabilen pirolizidin alkaloidleri içerdiği ortaya çıkmıştır. Hodan otu kullanımı sonrasında bazı yan etkiler de meydana gelebilir. Bu yan etkiler şöyledir: İshal, baş ağrısı, mide bulantısı, karın ağrısı ve kramp. Ayrıca hodan otu tüketiminin ardından şu alerjik reaksiyonlarla karşılaşırsanız mutlaka doktora danışmanız gerekir. Deri döküntüsü, kurdeşen, kaşıntı, burun akıntısı, ani yorgunluk, baş dönmesi, nefes darlığı ve boğaz şişkinliği. Bir süredir saydığımız özelliklere dikkat ederseniz tamamen uzman hekim kontrolünde kullanılması gereken, faydalarının yanında birçok da zararı olan bir bitki. Bu yüzden dikkatli kullanmak zorundayız. Hodan otunu kimler kullanmamalıdır? İnsan sağlığına sağladığı faydalarla bilinen ve bazı hastalıkların tedavisinde kullanılan hodan otu, zararları ve yan etkileri göz önüne alındığında bazı kişilerin kullanmaması gereken bir bitkidir. Kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsanız, karaciğer hastalığına sahipseniz, hamile veya emziriyorsanız hodan otunu kullanmamalı veya tüketimi için mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Hodan yağı nedir? Hodan tohumunun bitkisinden elde edilen yüksek oranda linolenik asit içeren ve çeşitli formlarıyla kullanılan bitkisel ve faydalı bir yağdır. Bu yağ çeşidinin vücuttaki birçok iltihabı azaltmaya yardımcı olduğu düşünülmektedir. Kuzey Afrika ve Avrupa'ya özgü hodan bitkisinin tohumlarından elde edilen hodan yağı antiinflamatuar etkisiyle aynı hodan otunda olduğu gibi sıklıkla tercih edilir. Hodan yağının faydaları nelerdir? Cilt üzerinde tropikal veya dahili olarak kapsül formunda kullanılmasının en faydalı yönü güçlü antiinflamatuar etkilere sahip olması olan hodan yağı içeriğindeki güçlü gamma linolenik asit sayesinde güçlü bir etkiye sahiptir. Bu etkiler sonucu ortaya çıkan hodan yağı faydaları şöyle özetlenebilir. Cilt sağlığını ve yapısını geliştirir. Vücut iltihaplarının iyileşmesine yardımcı olur. Akne tedavisinde etkilidir. Meme ağrısının önüne geçebilir. Kalp damar hastalıklarına karşı koruyucudur. Egzama tedavisinde kullanılır. Menopoz semptomlarını azaltabilir. Gül hastalığı konusunda etkilidir. Kemik kaybı ve osteoporoz tedavisinde tercih edilebilir. Stres yönetiminde de etkilidir. Kronik yorgunluk sendromuna karşı destekleyicidir. Solunum sıkıntısı ve bronşitle mücadele edebilir. Kanserli hücrelerin büyümesini engelleyebilir. Kilo alımını destekler. Ayrıca yapılan bazı çalışmalar hodan yağının diyabet ve epilepsi tedavisinde kullanıldığı yönünde bilgiler ortaya koymuştur.
Hodan yağının zararları ve yan etkileri nelerdir? Genellikle güvenli olarak kabul edilen ve birçok fayda sunan hodan yağı, olası zararlar ve yan etkiler de içerebilir. Bunları kısaca özetlemek gerekirse şişkinlik, geğirme, baş ağrısı, hazımsızlık, mide bulantısı ve kusma. Hodan otunda olduğu gibi hodan yağında da bazı alerjik reaksiyonlarla karşılaşmanız mümkündür. Kurdeşen, döküntü, şişme, ani yorgunluk ve baş dönmesi bunlardan bazılarıdır.